Herkese selamun aleyküm, herkese hayırlı sabahlar. on sekiz Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarındaki küçükbaş bölümlerinin çekimini yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, bölgemizde kuzu kesim fiyatları dört yüz yirmi lira olarak devam ediyor. Canlı baskül satış fiyatları da toklularda iki yüz on beş lira isteniyor. iki yüz lira veriliyor. iki yüz ile iki yüz on beş arasında anlaşmaya göre canlı baskül toklu fiyatları da kuzu fiyatları da alım satım yapılıyor. Bunu da buradan belirtelim. Hava kapalı, yağmur havası var gibi. Bölgemizde altı derece şu anda gözüküyor hava sıcaklığı da. Elimizden geldiği kadar çekimlere devam ediyoruz. Pazarımız kalabalık. Fiyatları almaya, çekimlere devam ediyoruz inşallah. Aldık mı onu hocam? Fiyatlar nedir? Kaça alıyoruz?
beş lira.
beş lira. Bunları nereye götürüyoruz?
Bunlar burada satılıyor.
Burada satılıyor. Şu anda fiyatları bura beş, beş buçuk diyorlar. beş, beş buçuktan alıyorlar tabii ki. yedi, yedi buçuğa da satarken istiyorlar. Selamünaleyküm. Tunahan kardeşim, hayırlı işler. İşiniz rast gelsin.
Nasıl Murat abi?
Allah'a şükür, hamdolsun.
Allah razı olsun abi. Hoş geldin abi.
Sizler nasılsınız? Hoş bulduk kardeşim.
Çok şükür vallahi abi.
Merhabalar abi, merhabalar. Nasılsınız? İşleriniz nasıl?
Çok şükür sattık. Burayı da verdik. Aha burayı da bekliyor tekkeyi.
İyi maşallah. Maşallah. E o zaman buradan başlayalım. Buraya bunlar nedir?
Bunlar kısır geçiyor abi.
Kısır geçi. Fiyatlar ne?
yediden başlıyor. yedi buçuk, sekiz oralar gidiyor işte.
yedi, yedi buçuk, sekiz. Boynuzsuz olan erkek mi?
O tek abi.
Teke. Onun fiyatı ne abi?
O da on iki dedik.
on iki dedik. Canlı kilosu ne gelir onun Tunahan?
altmış yetmiş kilo gelir.
altmış kilo gelir diyoruz. on iki bin lira istiyoruz. Evet, görmüş olduğumuz boynuzsuz olan tekeye. Kölük tekeye altmış yetmiş kilo gelir dedik ve on iki bin lira istiyoruz. Satış yaptık dedik. Ne sattık?
Evet abi. Oğlağa verdim. Çebişi verdik.
Şurayı mı verdik?
Evet abi.
Burayı kaçtan verdik?
Beş buçuk.
Beş buçuktan dişi oğlak.
Aynen abi.
Kaç tane verdik burada?
yirmi tane.
yirmi tane dişi oğlak verdik. Beş buçuktan verdik.
Aynen öyle.
Diğer tarafta çebişleri verdik.
Evet, bunlar da yetişen buçuğu abi.
Yedişer buçuğa da çebişleri verdik. İşler nasıl?
Çok şükür.
Pazarı sabahki trafiği nasıldı?
Alacak. Trafik hızlı oldu mu da akacaksın işte trafiğe. Ondan sonra <laughs> kenar kenara çekileceksin.
Erken saatte.
Aynen, hırsını alacaksın. Ondan sonra şimdi çay içmeye gidiyor abi. Yeter, daha ne olacak?
İyi bakalım, satışları yaptık diyorsun.
Aynen abi.
Bunlar da satılırsa
Satılır. Satılmazsa ne demek? Ondan sonra araba.
aynen öyle. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abi.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, yedi yedi buçuk liradan kısır keçiler var.
Abi merhaba Murat abi.
Merhabalar abi, hayırlı işler, hayırlı sabahlar, iyi sağ olun, siz nasılsınız?
Abi nasılsın?
Merhabalar.
Çok şükür, kolay gelsin.
Ne alıyoruz, ne satıyoruz? Merhabalar.
Adana'dan ağrı seni takip ediyor.
Adana'dan çok teşekkür ederim.
Videolar izleye izleye pazara geldik en sonunda. <laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim, hoş geldiniz. Nasıl pazarımızı nasıl buldunuz?
Pazar güzel abi, düzenli. Küçük baş biraz canlı. Keçi özellikle.
Evet, şu anda en çok keçi satılıyor zaten.
Aynen. Bugün de biraz kalabalık geçen haftalara göre.
Almaya mı geldik?
Vallahi mal almıştık, onu yükleyeceğiz. Hem bir pazarı görek dedik. İskilip'e gidiyoruz.
İyi bakalım.
Evet.
İşiniz rast gelsin.
Sağ ol abi, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Emeğine sağlık, kendine iyi bak.
Kolay gelsin. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Yolunuz açık olsun.
Sağ ol. Eyvallah.
Ticaretiniz bereketli olsun inşallah.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Eyvallah. Sağ olun. Görüşürüz. Evet. Burada görmüş olduğumuz dişi oğlaklar beşer bin beş, beş bin beşer yüz liraya verilmiş. Şuradaki çebişler de yedi bin beşer yüz liraya verilmiş. Bunları hepsini satan arkadaş fiyatları o şekilde söyledi. Bunlar yedi bin beş yüz liraya verdik dedi. Satışlarımız güzel dedi. Oldukça da hareketlilik var. Pazara girmek zordu ama pazardaki işler güzel gördüğüm kadarıyla. Selamünaleyküm, bunlar kimin?
Benim değil başım.
Senin değil. Tamam.
On
Selamünaleyküm. Bunlar kimin acaba?
Bizim abi.
Sizin. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Ne bunlar? Dişi mi, erkek mi, oğlak mı, çebiş mi?
Oğlak oğlak. Keçi geçi.
Oğlak, iki tane keçi var içinde. Dişi oğlak.
Evet.
Fiyatları ne abi?
Sat, satıldı bunlar.
Kaç ara satıldı?
Beşi geçerek satıldı.
Beşi geçerek satıldı. Zaten bu ayardakiler beş ile beş buçuk arasında satılıyor.
Aynen öyle.
Devamı var mı?
Devamı yok şimdi.
Gördüğümüz kadarıyla beş ile beş buçuk ayarında satıldı diyoruz. Zaten bu ayardakiler de beş ile beş buçuk arasında satılıyor dişi oğlak. Teşekkür ederim. Kolay gelsin abi.
Sür abi sür gelsin.
Durun bir acele etmen ya.
Sattın mı?
Bak bak.
Şişler baba.
sekiz buçuk.
Hesap gönderin abi.
Ya hesap başla.
Hesap açın baba.
Selamünaleyküm. Bunlar alındı mı, satıldı mı?
Bilmiyorum abi, bakacağız.
Hesap başla.
Hesap aç.
Para getirin.
Bizde nakit yok ya.
Bizde nakit yok.
Hesap atalım.
Nakit yok. Bir hesap ver hesabına.
Yok ki, nerede bulayım ben hesabı?
Ben şimdi sana altmış lirayı nerede bulayım?
Vallahi nakitimiz yok.
Bir tanıdığına İ B A N ver, I B A N'ını atar.
Tandırda eşte dosta yok mu bir telefonda?
Hiç yok, nakitimiz hiç yok.
Hiç vallahi nakit yok.
Vallahi hiç yok, hiç.
Vallahi bir yirmi lira vardı o sabah.
Vallahi, vallahi da eskisi gibi nakit taşımıyor.
Nakit taşınmıyor ki karı ya.
Sen kartı aç git çek var paranı, numaramı al yani sıkıntı yok. Var git paranı çek bankada.
Aynen öyle. Para aynı hesaba yatacak. T R İ B A N yazıyordur.
Ver ver. İ B A N.
İban hiç yok biliyor musun?
İban hiç yok ya. Sen sen kartını verdin.
Vallahi nakitimiz yok. Niye vermiyor?
Aldık mı bunları? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim abi.
Cümlemizden Allah razı olsun. Abi ne var burada? Kaçar aldık? Fiyatlar alabilir miyiz?
Hacı abi vallahi fiyatlar değişiyor ya. Malına göre.
Tamam. Kaçtan kaç aldık?
Abi yediye var. Altı buçuğa var.
Tohlular var içinde.
He, toklu hepsi.
Abi.
Altı buçuktan başı.
Gel bak.
Şurayı bir halledeyim.
Altı buçuktan başlıyor, sekiz buçuğa kadar var.
Yabancılar yani ha.
Evet. Oranın fiyatı biraz.
Yine aynı, onun kaça
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Davarlar kimin acaba? Ne istiyoruz fiyatlara?
yedi lira.
yedi lira. Bunlar ne abi?
Bunlar gebe.
Gebe. Satış yaptık mı?
Yok.
Devam var mı?
Yok.
yedi lira dediler. Devamı yok dediler. Hayırlı işler.
Daha adam on bir buçuk almış amına. Davar mı daha?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz?
on ikişer buçuk istiyor abi.
on ikişer. Ne bunlar, erkek mi? Kısır keçi on ikişer buçuk diyoruz.
Bunlara baksana, yüz altmış lira veriyor canlı kilo.
Canlı kilo
yüz altmış, biz de yüz yetmiş diyor.
yüz yetmiş diyorsanız bu iş bitmiş yani.
Canlı kilo yüz yetmiş al dedim, yüz seksene satıyor.
Tamam, yüz yetmişe al dediysen.
Bak adam kamerayı alıyor la.
yüz yetmişe al dediysen bu iş bitmiş.
La elli yüz seksen alıyor ya.
Yok, altmış beşe hayırlı olsun.
La ver iyisin bunlar iyisin.
yüz altmış beş mi?
yüz altmış beş canlı kilo.
Bu iş bitmiş zaten. Biriniz yüz altmış, biriniz yüz yetmiş dediyseniz.
Çekin haydi hangisini?
yüz altmış beşe.
Tartın götürün. Tarttığınız arabaya atın.
Evet.
Ben ölüyorum.
Kısır keçiler şu an için kısır keçiler yüz altmış beş liradan canlı satış yapıldı. Canlı baskül satış fiyatı yüz altmış beş lira. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Davarlarımızın fiyatlarını alabilir miyiz?
Davarlar toptan on altışar diyor.
Toptan on altışar diyoruz. Ne bunlar abi?
Seyis bunlar. dokuz tane.
dokuz tane seyis on altışar diyoruz.
Evet.
Ortalama canlı kiloları ne gelir bunların?
Bunların ortalama otuz beşer gelir.
Kargas mı? Canlı diyorum ben.
Canlı, canlı otuz beş ikiye hatta.
yetmiş diyorum.
yetmişer gelir. altmışer, yetmişer.
altmış kilo gelir diyelim. altmış kilo yaklaşık olarak gelir.
Ve on altışar diyoruz.
on altışar diyor, evet.
Satış yaptık mı?
Yapmadık.
Fiyat biraz yüksek gibi geldi bana.
Azıcık e, bahasını <laughs> Evet.
Değil mi? Biraz yüksek gibi geldi.
Yüksek.
Oğlaklara ne istiyoruz?
Pazar, pazarlık payımız var. Yedişer diyor oğlaklar.
Oğlaklara yedişer diyoruz. Oğlaklar dişi mi erkek mi?
Erkek.
Erkek oğlaklar yedişer diyoruz.
Evet.
Seyislere altmışar kilo gelir ortalama, on altışar bin lira istiyoruz.
on altışar istiyor. Pazarlık payımız.
Pazarlığı var. Teşekkür ediyorum. İşiniz rast gelsin.
Hayırlı işler sana da hayırlı yayınlar.
Kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Devam var mı seyislerin?
Yok var, devamı var daha. iki yüz elli daha var daha.
Kaç?
Koyun kuzu iki yüz elli var geç.
Satacağımız.
Yok. Damızlık onlar ana.
Namızlık. Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler abiler. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz davarlarımızın? Kimin davarlar?
Arkadaşlar ben de
Arkadaşlarım. Evet abi.
Toklulara dokuz lira diyoruz.
Toklulara dokuzar lira diyoruz. Şu gördüklerimize.
Evet, on iki tane.
Evet, on iki tane. İçinde e, koçluklar var.
İki tane erkek, on tanesi dişi.
Tamam. E, bu büyüklere ne istiyoruz?
Büyüklere de on üç lira diyorum.
on üçer lira diyoruz. Satış yaptık mı?
Daha yeni geldik, satış yapmadık şu an.
Yeni geldik. Davar sade bura mı? Devamı var mı?
Devamı var.
Devamı var. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Gerek yok.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben
İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah. Teşekkür ederim kardeşim. Kolay gelsin. Desteklerinizi bekliyoruz. Beğeni ve yorumlar bizim için çok önemli.
Tamam, gruptayım.
Tamam. Eyvallah. İşiniz rast gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, Çorum Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimize devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı işler abiler, kolay gelsin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Davarlarımız sizin mi?
Bizim bizim.
Bunlar ne abi?
Bunlar keçi keçi.
Keçi, kısır keçi mi?
Kısır keçi.
Fiyatları nasıl?
Fiyatları bunlara onar lira diyor.
onar lira diyoruz. Kaç tane var burada?
Burada otuz tane var.
otuz tane. Satış yaptık mı abi?
Yok, yapmadık.
Yapmadık. onar bin lira istiyoruz.
Evet. Yani dokuz lira vereceğiz.
dokuz lira vereceğiz tabii ki. Pazarlığı illaki var. otuz tane var diyoruz. Daha devamı var mı? Sade bura mı var?
Var, devamı var.
Devamı var. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
sıfır beş yüz otuz dokuz dört yüz seksen üç sıfır iki on beş.
beş yüz otuz dokuz dört yüz seksen üç sıfır iki on beş. Onar bin lira istiyoruz dediler kısır keçiler. Tabii ki pazarlığı var. dokuz ara kadar verecekler. Devamı da var. otuz tanesi burada. İsteyenler arayıp ulaşabilirler.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin abi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ ol.
Eyvallah, sağ olun.
Sizin mi bunlar? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bunlar dişi mi erkek mi abi?
Diş abi.
Fiyatları nasıl?
Dokuz.
dokuz bin lira istiyoruz. Satış yaptık mı?
Daha yapma.
Satış yapmadık. dokuzar bin lira istiyoruz. Kaç tane var burada?
Yirmi beş.
Devamı var mı?
Var.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Ee, arkadaşımınkini vereyim ya.
Tamam, kimin olursa olsun fark etmez. Önemli olan e, ticari amaçlı vatandaş gördüğü zaman dokuzar bin lira istiyorum. Bunun pazarlığı da var tabii ki. Dişi dedik, kaliteli kuzular. Telefon numarası alalım.
sıfır beş yüz otuz iki
beş yüz otuz iki
iki yüz doksan seksen kırk iki.
iki yüz doksan seksen kırk iki. Telefon numarasını aldık. İhtiyacı olanlar arayıp ulaşabilirler. Teşekkür ederim. Kolay gelsin, işiniz rast gelsin. Şöyle pazarımızı geniş açıyla tekrar görelim.
Yok.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam.
İşiniz rast gelsin.
Eyvallah Murat abim, sağ ol. Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun abicim. Hayırlı işleriniz olsun. Davarlar sizin mi?
Bizim abi.
Bunlar ne abi?
Geç abi bunlar.
Keçi, kısır keçi.
Kısır, kısır geç abi.
Fiyatları nasıl abi bunların?
Yedi buçuk liradan başlıyor abi.
Yedi buçuk liradan başlıyor. Üst rakam
Sekiz, sekiz buçuk o aralar.
yedi buçuktan sekiz buçuğa kadar var diyoruz. Kısır keçi. Satış yaptık mı, işler nasıl?
Daha ilk yeni indirim.
Daha yeni padoklar açtık abiciğim.
Yeni açtık. Gördüm zaten yeni açtığınızda. Ama gel gelelim ki yine de satış yapmış olabilirsiniz.
Evet.
Aynen. İnşallah.
Hayırlısı olsun bakalım. Sade bunlar mı var?
Sade bunlar var abi, devamımızda.
Devamı var, evde var.
Evde devamı da var diyoruz. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Tabii ki abiciğim.
Alalım.
beş yüz otuz bir altı yüz on bir kırk dokuz yetmiş iki.
beş yüz otuz bir altı yüz on bir kırk dokuz yetmiş iki. Yedi buçuk liradan başlıyor. Sekiz buçuğa dokuza kadar kısır keçilerimiz var.
Evet abiciğim.
Her türlü küçük baş tedarik edilir diyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Her yere de götürürüz.
Her yere de nakliyemiz var, götürürüz diyoruz.
Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Nakliye ücretleri nasıl oluyor peki? Zaman zaman soru geliyor.
Nakliye ücreti şeyin içinde olur abiciğim. Malın hesabına göre yapılır.
Yok tamam, şimdi diyelim ki varsayalım ki ee, A kişi
Evet. Yakın mesafeye nakliye ücreti yok.
Yo yo normal olarak bölgemizde diyelim ki Ankara'dan vatandaş gelmiş mal almış.
Evet.
Ee, buradan bir nakliye tutmak istiyor. Zorlanır mı nakliye bulmakta?
Zorlanmaz abi.
Fiyatlar nasıl olur ya da? Kilo...
on liraysa bir lira aşağısına gider abi.
Toplu toplu olursa uygun olur.
Veya da uygun hesabına gelirse hesabına göre gider abicim.
Ama iki üç taneye gidemez.
Evet. Ortalama kilometre hesabına mı göre gidiliyor?
Hesabı neyse ona göre.
Evet. Aynen öyle.
Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin, işiniz rast gelsin.
Ben teşekkür ederim abi. İşin rast gelsin Murat.
Hayırlı işler olsun. Eyvallah.
Vallahi bir iyi ki dalmamışım. Öyle bir de ta akşam vardık ya. Murat'ım hoş geldin Murat'ım.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Cümlemizden Allah razı olsun. Abiler alıcı mıyız, satıcı mıyız? İşiniz rast gelsin.
Eyvallah. Satı yok, alı yok, her şey var.
Burada bir tek alıcı var, o da öğretmen. O da yaza kaldı diyor, yem pahalı diyor.
Aynen öyle abi.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Hocam öğretmen miyiz?
Evet evet abi.
Nerede görev yapıyoruz?
Buradayım, Doğa Koleji'ndeyim abi burada.
Doğa Koleji'nde.
Aynen.
Bu işi de yapıyoruz.
Seviyoruz abi. Hobi, hobi amaçlı başladık ama işte yirmi, yirmi beş, otuz öyle çıktık. İki taneyle başladık yani.
İyi maşallah.
Allah razı olsun.
Çok sevindim. Şimdi e, hobici de olsa nihayetinde hayvancılıkla uzaktan yakından
Öyle öyle. Tabii.
İlgileniyoruz.
ilgilenmek gerekli tabii ki.
Öyle. Öyle abi. Ye- yeni nesil özellikle şu anda domatesin ağaçta yetiştiğini biliyor yani. Bir taraftan da onlara da teşvik amaçlı güzel oluyor böyle.
Evet. Özellikle Çorum dışından bazı gelenlerin leblebinin nerede yetiştiğini soran çocuklar denk geliyor.
Aynen öyle.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Ya hacı biz leblebiyi yetiştiriyor, emme satarken dört bacağını kırıyorlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
yirmi beş liraya satıyor, yüz elli kağıt alıyor. Bu nasıl olacak ya? Adalet mi bu?
Abi şimdi o konuya o konuya girersek hepimiz burada hep <laughs> hepimiz burada e, mağdur oluyoruz.
Ya abi biz yetiştiriciyiz, mecbur girecek. Herkes duysun. Allah Allah.
Ben sabahleyin araç trafiğini çektim. Ben Sungurlu'dan geliyorum. altıda geldim, trafiğe bir girdim. Saat yediye kadar buraya gelemedim. Orada binlerce araç var. Yaktıkları yakıtı varsayalım, hesaplayalım. Ee, inşallah o videoyu da birleştirip paylaşacağım. Ama e, malum ne desek dilimiz burnumuza yetmiyor. İşin aslı.
Buraya geliyor abi, saat dörtte evden çıkıyor. yedide yedi buçukta pazara giriyor. Niye vatandaşı bekle diyorsun kardeşim sen?
üç saat yolda bekliyoruz. üç saat.
Öyle.
Buna giriş parayla değil mi?
Tabii canım.
Aç orada ambulans gelse, hasta olsa, yangın olsa.
İşin işin e, şey tarafı da ne? Netlik tarafı da ne? Ben bir yıl önce yine geçen sene Kasım ayında yine aynı videoyu paylaşmıştım. Aynı videoya benzer. O gün de tarih söylemiştim. on üç Kasım'da ya da on sekiz Kasım'da paylaşmıştım. Bugün de e, video paylaştım. Çekim yaptım. Saat altıda ben kuyruğa girdim. Saat yedi oldu. Anca içeriye girebildim. Ve yedi buçukta daha araç girişleri devam ediyordu. Pazar yapılmış. Pazar çok güzel ama ulaşımı bir şekilde çözüle, çözmeleri lazım.
Sistem yanlış, sistem.
Heh.
Oturtturacak iki memurunu, satan vatandaştan takır takır parasını, paranı alıyorsun abi.
Aynen öyle. Pazar zaten açıldığı zaman saat yedide de büyük bir akış oldu. yedide açıldıktan sonra hemen içeriye alımlar başladıktan sonra da dışarıdaki kuyruk bitti. İki tane polis arabası vardı trafikte. Vatandaş diyor ki polisler de bir şey yapmıyor. Kardeşim polisler havadan uçuracak değil ya senin arabanı benim arabamı.
Niçin? Tabii canım.
Polisin yapacağı bir şey yok ama yetkililer gerekirse dediğin gibi iki tane vatandaş koyacaklar oraya. Tamam, hayvanı indirttirmesin ama yoldaki trafiği de açmaları gerekir.
Abi indirtirsin haftada bir gün sen buraya niye geliyorsun? Hayvanını satmaya geliyorsun. Yani sen o girişin zaten paralı. He, paranı da alıyor.
Aynen öyle. Bir araç yüz seksen lira para veriyor.
Gir abi vatandaşın girsin içeriye. Niye yolda bekle diyorsun, yolu kesiyor.
Dışarıdan bir ambulans gitse, bir itfaiye gitse ya da oradaki araçlardan birisi herhangi bir şekilde yansa Türkiye'de yani e, karşılanamaz bir izdihama sebep olur bu trafiğin sıkışıklığı.
Bitti. Yansa kulli zarar ya.
Yetkililer de buradan duyar inşallah.
İnşallah duyar ha.
Pek duymazlar da. Pek duymazlar da.
Duyar duyar. Sen sesini duyur.
Teşekkür ederim. Abi fiyatlara gelelim şimdi.
Fiyatlar on üç lira, on üç lira, on iki lira, on iki lira, dokuz lira,
Hocayı kandırmaya çalışıyor ama hoca kanmıyor.
Kısır geçimi bunlar abi.
on lira. Hamile de var, kısır da var.
Hamile de var, kısır da var. Hocam ben senden tarafayım. Hadi bakalım şimdi bir pazarlık yapalım. Ne alacağız?
Abi vallahi yem pahalı, ben şu an almayı durdurdum. Abimden aldım zaten birkaç keçi böyle.
Yem pahalı diyor.
Ben abi de hocamdan yanı olacaktım ama hocam şansa, şansa artık yapacak bir şey yok.
Y- yapacak bir şey yok.
Satış yaptık mı?
Yapacak bir şey yok.
İşler nasıl abi?
Yok, siftah etmedik daha Murat'ım.
Siftah etmedik daha.
İnşallah olacak.
Ee, keçi davarı özellikle de pazarımızda çok satılıyor.
Evet.
Kısır keçilerde canlı baskül gördüğüm kadarıyla yüz altmış beş liradan gidiyor şu anda.
Aynen.
Ee, toklularda da iki yüz on lira civarında gidiyor. Canlı baskül olarak diyorum ben.
Aynen. Aynen öyle. Canlı.
Evet, canlı baskül satışı var mı diye soranlar var takipçilerimizden. Pazarda satış oluyor mu diyorlar. Bunu da buradan soran takipçilerimiz için belirtiyorum. Abi işiniz rast gelsin. Allah hayırlısını versin.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, genel durum değerlendirmesi yaptık. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim.
Alıyoruz mu satıyoruz mu? Bahattin abi para saydığına göre satış yapmış. Ama tabii ki fiyat vermiyor, bir şey diyemiyoruz. Selam aleyküm.
Emmi neydi?
Hayırlı işler, işiniz rast gelsin. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Fiyatlar alabilir miyiz?
On üçer buçuk abi Seyit.
Seyisler on üçer buçuk. Satış yaptık. Müşterimiz nasıl?
İşlerimiz yok abi.
O
Geliyoruz.
İşler daha bir şey yok.
oğlakların fiyatları nasıl abi?
Oğlaklara da dörder buçuk diyor.
Dörder buçuk diyorsun. Dişi mi erkek mi oğlaklar?
Dişi dişi.
Emmi bu bunların bitmişi ne oldu? Kim satıyor bunu?
Ben satıyorum.
Aha.
Ne diyorsun, hepsini alak.
Hepsini verek.
He, ne diyorsun?
Ne diye bunları? Para kaçıracağın adamı çekersen.
Evet abi, pazarlığınızı çek.
Emmi iyi bir şey söyle, hepsini alayım yani. Böyle.
Pazarlığınızı çekelim ya, evet.
Olmaz o pazarlık. Azizle yıllardır tutturamıyor. Bu mu tutturacak?
Ne dedin de sen?
Ha, on üç buçuk dedi.
on üç dedi. O ne dedi?
Ha, kaçtı gidiyor ya. Hiçbir şey demedi.
O pahalı diyor.
Diyarbakır'a kadar pahalanı bu.
He? Dörder buçuk diyor baba.
Oğlanlar dişi mi erkek mi abi?
Dişi dişi.
Dişi oğlanlar dörder buçuk diyor. Evet, oğlanların pazarlığını çekelim o zaman. Seyisleri kaçırdık.
Alan yok.
Dayı ben üç tane alacağım ya.
He?
Ben geçen hafta aldım bir tane çanta.
Al işte ne.
Aynı. Buna da üçer buçuk ben, ben üç tane alayım. Bak vallahi sen Mahsuni'yi bilirsin. Mahsuni'yi bilirsin. Mahsuni.
Abiler işiniz rast gelsin. Kolay gelsin. O pazarlıkta olmayacak gibi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Murat abi, hoş geldin.
Mustafa kardeşim kolay gelsin.
Merhabalar.
Hoş bulduk. Hayırlı işler, işin rast gelsin.
Sağ ol abi.
Ne var ne yok.
İyi abi, Allah'a şükür, hamdolsun.
Kaliteler burada diyoruz.
Evet abi, kısır, etlik, bıçaklık.
Allah iyilik versin. Kısır etlik bıçaklık fiyatları nasıl kardeşim bunların?
Abi sekizden başlıyor, dokuz, on, on bir, hayvanın kilosuna göre.
sekizden başlıyor on bire kadar devam ediyor. Kiloya göre devam ediyor.
Evet, kiloya göre.
Canlı kilo satışımız var mı?
Var abi.
Canlı kilo ne kadar?
Canlı kilo yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş.
Gördüğümüz kadarıyla yüz altmış beş liraya satışlar yapılıyor.
Evet.
sekiz buçuktan on bir liraya kadar kısır keçimiz var diyoruz. Devamı da var.
Evet. Devamı da fazlasıyla var.
Evet, e, Özkurt Besi Çiftliği diyoruz.
Evet.
Telefon numarası alalım.
sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz yirmi sekiz seksen yedi elli sekiz sıfır beş yüz iki yüz dört elli yedi on dokuz.
Evet, telefon numaralarını paylaştık. Kardeşim hayırlı işler olsun.
Sağ olasın abi Murat abi, iyi günler, kolay gelsin sana da.
İşin rast gelsin. İyi günler, kolay gelsin kardeşim. Evet, sekiz buçuktan başlıyor kısır keçiler. on bir liraya kadar kısır keçiler var. Özkurt Besi Çiftliği Mehmet Özkurt. Oğlu Mustafa Özkurt devam ediyorlar. Alım satımları güzel. Gördüğümüz gibi keçiler de kaliteli. Etli güzel. Evet. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Davarlar kimin acaba? Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet, bakalım. Kuzulu koyunlar gelmiş. Keçiler gelmiş. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Davarlar kimin?
Baktım bak.
Davarlar kimin? Sizin. Fiyatlar alabilir miyiz?
Nasıl abi?
Fiyatlar alabilir miyiz?
on yedi şer diyoruz abi kuzulu koyunlara.
Kaç abi?
on yedi şer.
on yedişer. Merinos var burada bir tane.
Polatlı koyunlar abi bunlar.
Polatlı koyunu on yedişer diyoruz. Kuzulu koyunlara on yedişer. Keçiler abi?
Keçilerde ondan başlıyor on beşe kadar çıkanlar var.
ondan başlıyor on beşe kadar. Kuzuların çoğunluğu dişi mi erkek mi?
Vallahi bilemiyoruz abi. Bakmadık. Biz geçi var.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Yok abi benim gerek yok. Arkadaşın arkadaş paylaştı zaten biliyoruz seçkin. <laughs> Seçkin paylaştı zaten.
He. Seçkin.
Her paylaşıyor.
Telefon numarası paylaşalım mı?
Meşhur.
beş yüz kırk üç dokuz yüz otuz dört altmış altı seksen beş.
beş yüz kırk üç dokuz yüz otuz dört altmış altı seksen beş.
Ha, Arıcıoğlu hayvancılık abi.
Kuzulu, kuzulu koyunlara on yedişer buçuk istiyoruz.
Ha, on yedişer buçuk istiyor. Aynen.
Kısır keçilere
on bir lira, on ikişer lira abi.
devamı da var diyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin abiler. İşiniz rast gelsin. Davarlar kimin?
Benim abi.
Fiyatlar alabilir miyiz? Bunlar nedir?
Bunlar keçi abi on iki lira fiyat.
Keçi, kısır keçi on ikişer bin lira istiyoruz.
Kısır garanti. He.
Pazarlığı var tabii ki.
Pazarlığı var tabii.
Devamı var mı? Canlı satış var mı?
Canlı kilo vermiyor.
Canlı kilo vermiyoruz.
Yok Murat abi. Ben canlı işine uğraşmam arkadaş.
Evet.
Benim ayak.
Ee, satış yaptık mı?
Yok abi.
Satış yapamadık. on ikişer bin lira istiyoruz.
Evet. Pazarlığı var.
Pazarlığı var tabii ki.
He.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Gerek yok Murat abi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Çay ısmarlayayım Murat abim.
Teşekkür ederim. Eyvallah abicim.
Hadi işin rast gelsin.
İşiniz rast gelsin. İş güçle beraber sağ olasın.
Sağ ol abim, sağ ol.
Evet, evet, evet. Buradan belki bir bölüm daha yaparız. Şu aradakileri soralım. Selamünaleyküm. Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Yanaş biraz böyle. Senin değil mi? Fiyatları alalım.
Keçi on iki, on bir, on üç, on geçisine göre değişiyor.
Keçiler on bir lira ile on üç lira arasında değişiyor.
on liraya da var.
on liraya da var. Bunlar hepsi kısır keçi mi?
Kısır.
Kısır keçi.
Hepsi kısır. Çanlarını da çek abi, çanlar var.
Hepsi kısır. Evet, çanlı olanı çekiyorum. Şu çanlı olan
O çanlı, o da o da onlar on üç.
ne kadar dedik buna?
on üç. Şu o çanlı da on üç.
on üç. Şu çanlı olanlar on üç lira diyoruz. Satış yaptık mı?
Yapmadım. Nasip olsa yapacağım.
on liradan başlıyor, on üç liraya kadar var. Ortalama canlı kiloları da
altmışın üstünde, altmış, yetmiş.
ortalama altmışar kiloya yakın ortalamaları. Satış yapmadık. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Yok abi.
Tamam. Teşekkür ediyorum. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam. Sağ olasın abicim.
Siz de sağ olun. Davarların fiyatlarını alabilir miyiz?
Abi büyükler on üç lira.
Büyükler on üç lira. Hepsi dişi mi, erkek var mı?
Dişi de var, erkek de var.
Dişi de var. Büyüklere on üç lira diyoruz.
Küçüklere de dokuz dediğimiz var, sekiz dediğimiz var, yedi dediğimiz var.
Küçükler de yedi liradan başlıyor, dokuz liraya kadar devam ediyor.
Aynen, aynen abi.
Satış yaptık mı abi?
Yaptık, sabah bereketini gördük Allah'a şükür.
Maşallah. Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun.
Ticaretiniz bereketli olsun inşallah.
Amin, amin abi.
Devamı var mı davarın?
Var. Küçükler.
Nereden getirdik bunları?
Şeyden, içeri dere bağlarında yerimiz var. Orada bakıyoruz hayvanlara.
Orada bakıyoruz. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
sıfır beş otuz beş yedi yüz iki doksan beş doksan dokuz.
beş yüz otuz beş yedi yüz iki doksan beş doksan dokuz. Her türlü küçük baş tedarik edilir diyoruz.
Aynen abi.
Yerimiz de Çorum'da diyoruz.
Aynen Çorum içeri dere bağlarında.
İçeri dere bağlarından büyüklere on üç lira diyoruz. Küçükler de yedi liradan başlıyor, dokuz liraya kadar devam ediyor.
dokuz lira. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Hadi Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.